Hayatımızın en önemli kısımlarından birisi kilometrelerce sahip olduğumuz damarlarımız var. Ve ölüm nedenlerin dünya çapında yarısı yaklaşık olaraktan damara bağlı sebeplerden oluyor. Damarın beynimizin içerisinde kılcal damarlardan büyük damarlara kadar, bacağımıza kadar her yere kanın taşımak zorunda. Gebze TÜBİTAK'ta, laboratuvarda denemeler yapılaraktan geliştirilmiştir. Binlerce yıllık o, e, bizim Anadolu kültürünün bu bitkilerdeki tecrübelerinden de yararlanmış, yeni teknolojilerle birleştirilmiş. Hakikaten çok önemli tarihi bir buluş arkadaşlarımız gerçekleştirmiş durumda. Ama arkasında çok büyük emek ve yıllar var. on yılı aşkın bir zamandır bunun üzerinde çalışılaraktan bir yerlere gelindi. Dünya çapında çok kıymetli, artık ihracata da giden bir ürün olmaya başladı.
Hı. Damar temiz olursa, kan dolaşımı temiz olursa, oksijen ve takviye güzel giderse organlara da tedavi başlıyor.
Evet. Damarımızın temiz ve kanımızın temiz olması hayat için çok önemli. Kanımın temiz olduğunu da işte bütün tıbbi, nükleer tıp dahil olmak üzere, tomografi olmak üzere beynimde çektirdim. Damarlarımın tertemiz olduğunu bizzat tıp bana yansıttı.
Selamlar, sevgiler. Bugün çok değerli, çok ehemmiyet verdiğim bilimsel ve stratejik konsepte de yüksek düzey kültürlü, bilimli, devlette de kullanılan gıda takviyesi bir ürünü anlatmak istedim. Faydalı olmak, tamamen faydalı olmak niyetiyle. Çünkü arkasına getirebilecek bir liyakat, bilgi donanımda bir ekip, bir danışma e, karşınızda bildiğim, umduğum için çok değerli hocam Ubeyd Korbey Bey, İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim görevlisi ve yıllar önce de yıllardır e, pek çok haber yaptığımız gibi TÜRKİYE Sigarayla Savaşanlar Derneği, değil mi hocam başkanı?
Türkiye Sigara Savaş Derneği.
Oralardan da çok iyi tanırsınız. Hocam bu ürünümüzün, ZUDAX'ın bize tanıtımını, tikelden tümüyle anlatımını, faydasını her türlü soracak. Arife tarif gibi basit bir soru. Hocam ZUDAX nedir?
ZUDAX, siz de belirttiniz, bir gıda takviyesi. Yerli ve milli bitkilerden oluşturulmuş ama çok ileri teknolojiyle özlerinden, buna ekstrakt da deniliyor, çıkarılarak da birleştirilmiş ona yakın yerli bitki içinde var.
Evet.
Bunlar TÜBİTAK'ta uzun yıllar Gebze TÜBİTAK'ta laboratuvarda denemeler yapılaraktan geliştirilmiştir. Ben de bu gelişmelerin yaklaşık beşinci yılından sonra şahit olmaya başladığım bir olay. Ve son yaklaşık olarak da yedi yıldan fazladır da gözlüyorum.
Yani şunu kaçırmamaya çalıştım. Konuşulurken kaçırabilir. Türkiye'nin en bilimsel, resmi
Kurumu olan TÜBİTAK'ın içinde çalışmalar yapılaraktan bu gıdalar birleştirilmiş bitkiler ve son derece vücut için faydalı olan bir gıda takviyesi ortaya.
ama bildiğim kadarıyla bu bitkiler öyle sıradan ortamda yetişmiş, getirmiş, Hadiye toplanılmış bitkiler değil.
Yok, özel tarımlarla yetiştiriliyor, onu da söyleyelim. Yani çok büyük emekler harcanıyor. Mevsimi kollanıyor, bölgesi kollanıyor vesaireler yapılıyor. Çok ciddi bir emek var bu işin içinde ve e, binlerce yıllık o, e, bizim Anadolu kültürünün bu bitkilerdeki tecrübelerinden de yararlanmış yeni teknolojilerle birleştirilmiş bir ürün.
Şimdi ikinci soru hocam. Yine Arife basit, basit ama geniş bir soru. Bu ürünü, gıda takviyesini kim, niye kullanmalı?
Evet, şimdi hayatımızın en önemli kısımlarından birisi kilometrelerce sahip olduğumuz damarlarımız var. Bu damarlarımızın içinde dolaşıyor bu gıda takviyesi içtiğimiz zaman.
Evet.
Mideden damarlara gidiyor. Bu damarın içinde dolaşıyor.
Bam telini kaçırmayayım. Çünkü damar temiz olursa, kan dolaşımı temiz olursa, oksijen ve takviye güzel giderse organlara da tedavi başlıyor.
Evet.
Mantık e, bu.
Damarları yol kabul edelim.
Evet.
Yolumuz yoksa, yolsuzluk varsa bir yere varamıyoruz. Kriz başlıyor. Ama yollarımız açıksa trafik kazası da az oluyor. Varacağımız yere de selametle varıyoruz. Kendim de gözlemledikten üç dört sene, üç sene kadar sonra ilk defa kullandım, kendi vücuduma aldım. yirmi beş miligram ufak. Burada gördüğümüz gibi bu küçük bir şey ve suyla karıştırılarak da aktif hale gelen bir unsur.
Bir kere de kullanıyorsunuz.
Bunlar karıştırıyorsun bir bardağın içinde, evet bir bardağın içerisinde içiliyor bu.
Bardağı burada.
Vücuda karışıyor. Bu kadar ufak bir gıda takviyesi yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi damarımızın temiz ve kanımızın temiz olması hayat için çok önemli. Ve ölüm nedenlerin dünya çapında yarısı yaklaşık olaraktan damara bağlı sebeplerden oluyor.
Bam telli burası. Peki ne derecede bir e, etkisi var?
Felç geçiren bir tarafı tutmuyor, konuşması bozulmuş oluyor, ağzı bir tarafa gitmiş oluyor.
Yani bu diğer mesela
Bir tedavi diyemem ben bunu. O pisliği, oradaki tıpırtıyı temizledim.
estağfurullah. Yani kontrollü konuştuğunuzu anlıyorum bir yerlere rahatsız etmemek için. Sanki bir kontrollü konuşuyorsunuz, orayı anlıyorum. Tamam. Benim bu bu göz, beyin, kalp, şekerden dolayı şey, yani etki alanı, bu tabii ki damara bağlı olduğu için etki alanı çok geniş olur.
Ya ben, hı.
Bunu biraz açabilir miyiz?
Yani şimdi şöyle, damarın beynimizin içerisinde kılcal damarlardan büyük damarlara kadar, bacağımıza kadar her yere kanın taşımak zorunda. Belli bir süreç içinde, yani bunu döndürmek zorunda. Bu damarlardaki tıkanıklıkların hepsi vücutta çeşitli sebeplere olabiliyor.
Yani demek ki o damar sistemindeki kan dolaşımından dolayı
O sistemlerini, evet, yani açıkçası ben tıbba güveniyorum ve yaşım şu anda yetmiş bir, geçen sene yetmiş yaşında bütün tıp e, damarla ilgili kontrolleri yaptım. Benim yetmiş bir yaşındayım. Onlar beni on yedi yaşında buldular. Damar yaşı olarak.
Bir de e, program öncesi görüştüğümüz gibi yani bir bilim adamı olarak sigarayla yıllardır savaşmış, zararlı alışkanlıklar savaşmış, gözlemci diyelim.
Bir gözlemci diyelim beni.
E, diğer e, bu takviyeyi alan insanlarda da bir takım gözlemleriniz oldu.
Bütün,
Derleme, bizim halk bilimci tabiriyle derlemeleriniz var. Yani müşahit olduğunuz.
evet, evet, evet.
Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Evet.
Hatta belki e, bunun e, yani hastalık sonrası bu gıda takviyesi kullanıldıktan sonra daha önce hastalık verilerinin bile çok düştüğünü veya yok olduğu şeklinde de böyle bir e, derlemelerde birikimde var.
Bir, bir, bir tecrübemi daha anlatmak istiyorum.
Evet.
Ben çok kan verdim Kızılay'a. Çok şükür bir sürü madalyalar falan aldık. Ondan mutluyum ama belli bir yaştan sonra almıyorlar. Acaba hani bu kanımı nasıl yaparım? Bir hacamat düşünmüştüm. Bir rastlantılarla ben bunu içtikten sonra yaptım. Ben hacamatı ilk defa yaptırıyordum. İlk son oldu da. Bir, beş sene evvel. altmış altı yaşındaydım. Burada şunu gördüm. Kötü simsiyah bir kan çıkar.
Hacamat sonrası alışık, pelte gibi.
Sonrası hacamatı yapan arkadaş bana getirdi.
Hı.
Bir Türk bayrağı kanıydı. Kanım çok temizdi.
O da şaşırdı yani bir kan bu yaşta siz, sizde nasıl bu kadar temiz çıkabiliyor diye.
Bir daha bana evet şaşırdı. Şaşırdı. Evet, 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 evet şaşırdı.
Siz de bunu kullandıktan sonra hacamat yaptırmıştım dediniz.
Ve ben ya yaptırmış oldum. Bir daha da ihtiyaç duymuyorum. Biliyorum ki ben bunu altı ayda bir kendim birer şurup alıyorum.
Evet.
Kanımın temiz olduğunu da işte bütün tıbbi, nükleer tıp dahil olmak üzere, tomografi olmak üzere beynimde çektirdim. Damarlarımın tertemiz olduğunu bizzat tıp bana yansıttı.
Evet.
Bu tıptan uzak, biz tıptan uzaklaşmıyoruz.
Yani e, bu gıda takviyesinin öncesi ve sonrası tahlil ettirsin ya herru ya merru.
Ve tabii durum, evet tabii durumumuz nedir diye baktırsın insanlar kendilerine.
Değil mi? Evet. Anladım.
Ha, ben sonra adeta bunu sigorta olarak görüyorum vücudumun. Pıhtı benim babamda, babaannemde iki tane tarihinde ikisi de felç geçirmişler.
Evet.
Ben de o yaşların içerisine girmiş durumdayım. Kendimde şahsen tabii yani evet bunun altı ayda benim ailemin riskini düşünerek de altı ayda bir birer şurup içmeyi tercih ediyorum.
Yani genetik olarak tehlikede hissediyorsunuz kendinizi. Evet.
Ve bana da eşe dosta da sorduğum zaman diyorum ki böyle yapın. Ben gözlediğim ortaya çıkan gerçek bu. Bu şekilde e, hakikaten çok önemli tarihi bir buluş arkadaşlarımız gerçekleştirmiş durumda. Ama arkasında çok büyük emek ve yıllar var.
Şimdi oraya bağlayacağım. Sonuna geldik. Eğer siz şunu da e, anlatmak isterseniz size bırakacağım. Yani önemli olan mutmain, güvenlik, denetim bizim için önemli olarak. Yani pek çok kişi gıda takviyesi çıkarıyor ama ben ehemmiyet verdiğim bir şeydir. Yaptığım gazetecilik hayatım, akademisyenlik, e, programlar, Türkiye'ye verdiğim emek hep güven, denetim. Çünkü aynı güven yetmiyor, bir de denetim olması lazım. Yani güvenin düzenli akışının olması lazım.
O yüzden de ince elerim e, ama uzatmadan. Hocam, değerli hocam, buraya gelmişken bu arasını fiyatla ilgili soruyu da sorayım ki kalpler fiyat skalasını, tabii ki bu ürünler dünyada çok daha üstte, ölümcül tedaviler yapan, mucize demiyorum haşa, hatta aşar, mucizevi e, takviyeler bunlar. Fakat pahalı olmasında, yani yüksek olmasında normal şeylere göre sebepler nelerdir? Yani burada da e, alıcısını mutmain etmemiz lazım e, samimiyetle. Buyurunuz.
Şimdi on yılı aşkın bir zamandır bunun üzerinde çalışılaraktan bir yerlere gelindi ve bundan bir para kazanılarak o devirler geçilmedi ama o zamanlar bile iki bin on sekiz sonuna kadar bugünkü fiyatın iki katına veriliyordu. TÜBİTAK'ın içinden içilirdi. Bir gıda takviyesini almanız için Gebze'ye gitmeniz lazımdı. Bu şişeler dışarı çıkamazdı. Böyle bir süreçler geçti ve e, iki bin on sekizden sonra e, dışarıya çıkmasıyla maliyetler indi, yarı yarıya indi.
Evet. Hı.
Dolayısıyla e, burada bunun kendine bulması için bu ürün dünya çapında çok kıymetli, artık ihracata da giden bir ürün olmaya başladı.
Hı.
Yurt dışında çok ucuz geliyor. Maalesef bir de enflasyonist ortamda olduğumuz için bu.
Evet. Yurt dışında öyle canım.
Yani onun da göze batıyor.
Oradaki orada euro ile alana için bir şey değil de Türkiye'de evet.
Yani bugünlerde, bugünler geçecek. Kalıcı değil bunlar.
Evet.
Enflasyon inerken bunlar da daha makul gelmeye başlayacak insan. Çünkü ben alternatif olarak bazı hastalıklarda nasıl para harcandığını da görüyorum.
Evet.
Bunların yanında çok küçük bir para.
Yani şunu sormaya çalışıyorum. Değerli konuklarım beni bilir. Yani çok özür dilerim, kaba bir tabir ama mert olmak zorundayım. Ben de bu, bu da önemli bir strateji. Yani denize düşen yılana sarılsız taktiği uygulanmıyor burada. Bunun bir maliyeti var. Nedir o? Bunun bir emeği var. Laborant ordusu var. Ee, bunları da hesap edildi. En uyguna çekilmeye çalışıyor. Evet, çok değerli bir ürün. Bu derecede hani e, vatandaş bu hale geldikten sonra buna her parayı verin mantığı güdülmüyor burada. Burada gene bir milli e, edeple, adapla, kültürel edebimizle, milli ahlakımızla bir planlama var. Muhterem takipçilerimiz, e, değerli dostlarımız, Türkiye'nin hocamın en son söylediği gibi penisilin gibi diyor. Dünya tarihinde çok ehemmiyet verdiğimiz bir ürün İnşallah Türkiye'ye nasip oldu. Tikelden tümele basit ama arife tabi sorabileceğiniz her soruyu sormaya çalıştım. Mutmain olun diye. Zaten iletişim kaynaklarından bilgi alacaksınız. Instagram sitelerinden, telefon numaralarından her soruyu, bilgiyi e, alabilirsiniz. Bunların öncelikle bir sunumunu yapayım dedim. İnşallah hayırlara vesile oluruz. Büyük Türkiye stratejilerini her alanda düşünmeye devam ediyoruz. Mücadeleye ve mücadeleye devam ediyoruz. Baki selam, müşterek en aziz dualarla.